Yeni bir videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Albion'da solo dungeonlardan bahsedeceğiz. Bu dungeonlardan gelirinizi nasıl daha fazla arttırabilirsiniz? Map'leri neden kullanmanız lazım ve map'ler ne işe yarıyor, bu haritalar, dungeon haritaları? Bunlardan kısaca bahsedeceğim. Bu arada arkadaşlar son zamanlarda çok fazla Albion videosu gelmediğini biliyorum. Çok fazla video çekecek konu aklıma gelmedi. Eğer sizin aklınızda yeni oyuncuların şunu da bilmesi lazım ya da şunu da anlatsan iyi olur dediğiniz bir şey varsa yazmayı unutmayın. Bu videoda arkadaşlar çekiliş yapmayacağız ama isminizi yazarsanız gelecek videoda çekiliş olacak. Önceden ismini unuttuğum arkadaşlarla beraber çekiliş yapacağız. Onların isimlerini hatta söz vermiştim. İki kere yazacağım. Ondan sonra yine tier altı binek vereceğiz. Şimdi videomuzun konusuna gelirsek arkadaşlar, solo dungeonlar yani Albion'da getirisi çok düşük bir aktivite. Özellikle mavi bölgelerde yaparsanız zaten hiçbir getirisi yok. Şöyle map'i açalım bundan bahsederken ama solo dungeonlar arkadaşlar kırmızı bölgelerde yaptığınız zaman hani biraz getirisi var. En azından geçen gün mesela dört beş tane dungeon yaptım. Ortalama dungeon başı altmış k falan aldım. Tier yedi bölgedeydim. Şuralardaydım. Ama bu dungeonlardan gelirinizi arttırmanız mümkün. Mavi bölgeler için de geçerli, sarı ve kırmızı bölgeler için de geçerli. Ama şöyle bir şey var. Hani mavi bölgelerde ne kadar arttırsanız da arkadaşlar çok fazla kâr etmeyeceksiniz. Şimdi ilk başta şunu söyleyeyim. Neden kırmızı bölgelerde daha çok para kazanıyoruz sarı ve mavi bölgelere göre? Çünkü bu bölgelerin bonusları var arkadaşlar. Ölümcül bölgeler, red zone'lar daha fazla loot veriyor. Bununla beraber map'lerin tier'i yüksek. Mesela tier yedi bir dungeon'ın olduğu yerde map yapıyorsanız, pardon, <laughs> tier yedi map'te bir dungeon yapıyorsanız o zaman alacağınız dungeon loot'ları tier altı ve tier beş olur. Ama tier dörtte yaparsanız o zaman genelde tier üç ve iki alırsınız. Yani olduğu tier'in bir ve iki tier altına genelde loot alıyorsunuz. O yüzden kırmızı bölgeler daha üst seviye olduğu için aldığınız para da daha fazla oluyor. Bu yüzden yapmanız gereken şey olabildiğince yüksek bölgelerde öncelikle dungeon yapmak. Yani eğer kırmızı bölgelere gitmeye korkuyorsanız en azından sarı bölgelerde, tier beşlerde dungeon yapmanız lazım ki böyle iyi bir tier dört eşya gelirse ona denk gelin ya da tier beş bir eşya gelirse bunu loot olarak almaya çalışın. Ama kırmızı bölgelerde bunu yapmanızı öneririm. Çünkü arkadaşlar dungeon'a girdikten o doksan saniye sonra dungeon'ın girişi kapanıyor. Yani rahat rahat dungeon yapma imkanınız oluyor. Bir de şunu yapabilirsiniz. Benim önerdiğim taktik şudur genelde. Mesela bir bölgeye gidin. Atıyorum Caerleon'dan Birkenfel'e gittiniz. Hiçbir kırmızı oyuncu yoksa rahat rahat bir tane dungeon bulup girin solo dungeon'a. Ama üç dört tane kırmızı oyuncu varsa ya da bir tane oyuncu kırmızı, kırmızı oyuncu varsa sizin peşinizden dungeon'a gelebileceğini düşünüyorsanız o zaman orada dungeon yapmayın, başka bir bölgeye gidin. Ama genelde bu şekilde sorunsuz bir dungeon'lara girebilirsiniz. Tabii ki ana konumuza geleceğiz. Dungeon'lardan gelirinizi nasıl arttırabilirsiniz? Arkadaşlar şimdi eğer siz mesela güvenli bölgelerde dungeon yapıyorsanız sarı ve mavi bölgelerde Faction Warfare'e katılın. Yani eğer Faction bayrağını alıp o şekilde dungeon'a girerseniz dungeon'da öldürdüğünüz her şey için arkadaşlar Faction Standing'i kazanıyorsunuz. Ve bu da size Mountain Heart mesela ya da Rock Heart, bu Faction bonuslarından aldığınız değerli o, e, eşyalarını alıp satmanızı sağlıyor. Çok fazla bir ekstra getirisi olmayacak. Çok fazla puan kasmayacaksınız. Ama mesela beş altı dungeon'da ekstradan elli bini güvenli bir şekilde alabileceksiniz. Ayrıca bunu mavi ve sarı bölgelerde yaptığınız için hani düşman faction'dan birisi yoksa faction bayrağı takmanızın bir sorunu da olmuyor. Olsa da en kötü dungeon'dan atılıyorsunuz. Bir kaleye geri dönüyorsunuz. Yani eşyalarınızı lootlayamıyorlar. Ekstradan biraz gelir kazanabiliyorsunuz. Bununla beraber ne yapabilirsiniz? O da arkadaşlar harita kullanmak. Bakın haritalarda size şöyle göstereyim. Bu haritaların hatta oranını da ben şimdi ekrana yazacağım sizin için ama şöyle solo dungeon diyelim. Bakın diğer dört dungeon haritaları var mesela. En düzgün ya da en boş şu düz haritalar bile arkadaşlar size normal girdiğiniz dungeonlardan daha fazla loot verir ve biraz daha zordur. Yani bakın mesela bu düz harita, tier dört nokta sıfır harita. Siz bunu okursanız tier dört bölgede size bir dungeon açıyor. Ona girdiğiniz zaman, bu arada dungeon'a yaklaştığınız zaman diğer oyuncular da görebilir. Yani onların da girme ihtimali var. O yüzden dikkat edin. Çabuk olun, siz girin. Eğer haritayla giriyorsanız ekstradan yüzde kırk iki olması lazım loot alıyorsunuz. Şimdi bu bayağı işinize yarıyor. Çünkü solo dungeon'ların arkadaşlar lootları kötü. Eğer harita kullanmıyorsanız neredeyse hiçbir şey kazanmazsınız. Tier dört haritalarda üç dört K'dan fazla beklemeyin. Ama bu haritalar her bölgede kazandığınız loot'u bayağı arttırıyor. yüzde kırk iki loot neredeyse premium varmış gibi kazanıyorsunuz demek. Bunun ne kadar faydalı olduğunu siz düşünebilirsiniz. Ekstradan bakın şurada enhancement'lar var. Geliştirmeler var. Bunlar da mesela dört bir haritayı seçerseniz bu sefer kazandığınız loot daha da fazla oluyor. Ancak arkadaşlar tier dört harita yerine yani her zaman minimum tier beşi almaya çalışın. Bakın mesela tier beş bir harita solo dungeon'larda alabileceğiniz en iyi gelirleri alabilirsiniz bu şekilde. Tier beş iki aynı şekilde yine yüksek loot verir. Ve bunların girişi de farklı oluyor arkadaşlar. Yani mesela tier beş sıfır bir dungeon'ın girişi yaklaştığınız zaman önünde yeşil ufak periler olur. beş birde mavi periler olur. beş iki mor yanar. beş üç sarı girişi olur. Büyük ihtimal herhangi bir oyuncu siz daha yaklaşmadan oraya girecek, girmiş olur. O yüzden dikkat edin. Enhancement üç harita almayın. Ya da alıyorsanız haritanın boş olduğundan emin olun ve boş bir yerde kullanmaya çalışın. Bu haritaların değerleri arkadaşlar size gelecek loot'u belirtmiyor. Onu da uyarayım size. Yani mesela beş üç harita aldım kardeşim, ben iki yüz K para verdim. Bu dungeon'a girdiğim zaman iki yüz K'dan fazla kazanırım diye sakın düşünmeyin. En büyük yaptığınız hatalardan birisi o olabilir. Çünkü arkadaşlar dungeon loot'ları siz loot'u ne kadar geliştirmiş olursanız olun, eğer şanssızsanız kötü gelebilir. Ve buraya verdiğiniz parayı hiçbir zaman çıkaramayabilirsiniz. Biz bunu yaşadık önceden. O yüzden uyarıyorum şimdiden. Benim tavsiyem genelde en fazla ya düz harita alın Ya da şöyle Enhancement bir harita alın ve kendiniz yapmaya çalışın. Tier altı, Tier yedi yani kırmızı bölgelerde yapacağınız dungeonlar arkadaşlar getirisi çok daha fazla oluyor. Eğer kırmızı bölgelere girmekten korkmuyorsanız mutlaka bunları yapın. Haritalardan bahsettik ama önemli olan bir şey daha var arkadaşlar. Black Zone'da da bu dungeonları yapabilirsiniz. Black Zone'da daha da fazla para kazanıyorsunuz. Ancak Black Zone'daki ile Red Zone'dakinin arasındaki en büyük fark şu. Red Zone'da haritada şu anda kırmızı olan, yani tehditte olan oyuncuları görebiliyorsunuz. Black Zone'da göremiyorsunuz. Bu yüzden eğer Black Zone'da dungeon yapmaya kalkarsanız aniden gank yiyebilirsiniz. Dungeon'ınızın içerisine birisi girebilir, fark etmeyebilirsiniz. Yani Red Zone'lar bu konuda biraz daha güvenli. O yüzden Red Zone'u öneriyorum. Ama eğer Black Zone'lara alışıksanız, kardeşim benim sorun için benim için sorun değil, geleni ben keserim rahat rahat diyorsanız, o zaman Black Zone'da da dungeon yaparsanız geliriniz biraz daha fazla artar. O zaman arkadaşlar benim solo dungeon'larla alakalı diyeceklerim bu kadar. Sizin aklınızda herhangi bir soru kaldıysa yazmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Ayrıca şu anda ismini görmüş olduğunuz kanalımızdaki videoların oluşturulmasına destek sağlayan üyelerimize teşekkür ederim. İsterseniz siz de videoyu beğenerek ya da yorum yaparak bize destek olabilirsiniz. Gelecek videomuzda görüşmek üzere.